Merhaba dostlar, bugün size yepyeni bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar Hungry Shark World'un ilk bakış videosuyla karşınızdayım. E, oyunu daha önce arkadaşlar mobil versiyonunda oynamıştım, hatta kanalımda çektim mi bilmiyorum ama ilk defa Hungry Shark videosu çekiyordum. E, PlayStation dört sürümünü aldım arkadaşlar. Oyun zaten mobildeki e, oynanış da aynı arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Hungry Shark World'u. Ben ilk bakış videosu siz, bugün sizlerle birlikte yapmak istediğim bir köpek balığı oyunu arkadaşlar. Köpek balığı Köpek, bal köpek balığıyız biz. Balıkları yemeye çalışıyoruz. Öyle bir oyun arkadaşlar. Oyun P C, PlayStation dört, Xbox One ve mobilde ise arkadaşlar e, Android'de, Play Store'da ve iOS'ta ise arkadaşlar App Store üzerinden indirebiliyorsunuz. Gerçekten çok keyifli bir oyun. Eğer daha fazla ilk bakış daha fazla Hungry Shark World'un gelmesi için bir ilk bakış videosu izlemesi sağ olsun. İzleyin arkadaşlar. Oyuna diyelim. E, gördüğünüz gibi e, oyunun başlangıcında bu e, balıkla e, yemeye çalışıyoruz. Dick Boone adında e, balığımız var. E, oyna diyelim, evet. E, şuradan e, bakalım. Pasifik Okyanusu'ndan devam ediyoruz. Hay bakalım. Oyunu zaten biliyorsunuz ama ben yine de e, bilmeyenler için e, göstermiş olayım arkadaşlar. PlayStation dörtte oynuyor, PlayStation dörtte ya PlayStation beşte oynuyorsanız e, kontrollerini size göstermiş oluyor oyunun yükleme ekranında. Evet. Gördüğünüz gibi biz bir köpek balığıyız. Dik buruna başlıyoruz. Yani oyunu ilk başladığınızda şöyle R ikide zıplayabiliyoruz. Şey balıkta yedikçe de e, puanım, puan, puan kasabiliyoruz arkadaşlar. Gel bakayım buraya sen. İnsanları yedikçe de e, kare tuşuyla basabiliyoruz. Tabii insanları yemememiz lazım. Bir yandan da gel bakayım sen baya. Heh, yedim seni. Balık çorbası diyor. Oo güzel. Şu altlara indiğimizde gene balıklar e, olabiliyor. Hadi bakalım. Şimdi bakalım bakalım. Ha, şurada balıklar var. Gelin bakayım buraya siz. Oyunda bu arada seviye atlatıcı arkadaşlar başka balıklar da e, açabiliyorsunuz.
Ve ikide de e, balığımız hızlanıyor. E, PlayStation dörtte oynuyorsanız. Allah şu e, deniz analarına dikkat etmemiz lazım. Onlar bizi e, mahvediyor. E, açlıktan ölüyorsun diyor şimdi. Abi açlıktan ölmemiz için de neyi yiyelim ki? Yemek, bak, balıkları zaten yiyoruz. Bir de açlıktan ölüyorsun diye bir şeyler diyor. Şimdi anlamadım ben de tam. Bonus alan şeyler gitti. Bu yukarı, yukarı nasıl çıkabileceğiz? Yengeçleri bu arada yiyebiliyoruz ama bazı yengeçleri yiyemiyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet. Puan bu arada kastık. Abi açlıktan ölüyorsun diyor. Ne, ne yiyeceğim abi ben? Aa bu ne? Başka bir şey galiba. Aa, deniz anaları beni, beni takip ediyor. Ben şu insanı bir yiyeyim de. Oğlum beni niye takip ediyorsunuz? Aha! Kuşu da yedim. Haha. Kuşu da yedim, gördünüz mü? Ben bir köpek balığıyım. Herkesi yerim. Ha ha ha. Dur şimdi. Şunları yemem lazım. Ha. Oyun bu arada arkadaşlar Ubisoft'un oyunu. Ee, yani oyun çıktığında Ubisoft almamıştı satın. Ama bu oyun e, Ubisoft'un satın al-, alındı. Oyun şu an arkadaşlar Ubisoft'un oyunu. Ubisoft'u zaten biliyorsunuz. Assassin's Creed, For Honor, Rainbow Six gibi e, oyunların, oyunların oyun firmalarından bir tanesi. Oyunları yapan bir ekip. Müthiş bir firma bence Ubisoft. Oğlum sizi yedim, gelin bayağı. Bu arada arkadaşlar daha çok çekmemi istiyorsanız ee, daha çok çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Aynı zamanda e, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Yani mobil versiyonu oynamıştım ama PlayStation dört versiyonu, yani konsolda oynamak daha zevkli ya. Açık söylemek gerekirse arkadaşlar.
Mesela Minecraft da benim için çok önemli. O da konsolda var. Ama konsolda oynamak gerçekten daha zevkli yani. Gelin bakayım baya. Şu bir tane insanı yiyelim mesela. İnsanı yiyince de puan kasabiliyoruz. Bakın şu anda yeni skora geçtim. Ben video dışı bu arada oynadım. dört bin beş yüz seksen olduk bu arada. Oğlum seni niye yemedim ha? Yedim seni. Haha. Haha, ne biçim ses çıktı. Oho, altın hücum. Altın hücuma doğru gidiyoruz bakalım. Nasıl olacak? Şu an altın hücuma gittik. Bu arada arkadaşlar e, bu oyunu da yakın zamanda aldım. E, tabi indirimde değildi. iki yüz kırk, iki yüz, iki yüz, iki yüz elli lira fiyatı var şu anda PlayStation Store'da. İndirime düşerse alırsınız siz de. Allah yine açlıktan ölüyoruz ya. Abi dur, yine açlıktan ölüyoruz dur. Az önce ben seni öldürmedim mi ya? Oo. Dur şöyle yapalım. Oho. Sağlık kritik diyor. Abi ne yiyeceğim ben şimdi? Eyvah. Gördüğünüz gibi öldük. Sımsıkı taş geldi dedi. Neyse en azından rekor kırdık. Devam diyelim arkadaşlar. Ama oyunu siz biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli bir köpek balığı oyunu. Evet şimdi bakalım neler olacak. Turist çalı diyor. Dur köpek balığına geçelim. Şunu bence bir giyelim biz. Evet. Kuşan. Oo çok güzel. Bunu da al.
Bir dakika, başka ne var? Başka yok galiba. Devam edelim. Atlantik Okyanusu'ndayız ama bir Atlantik Okyanusu'na gidelim. Ama gidemiyoruz galiba. Evet, yüksek puan kasmamız lazım. Şimdi görevler. Görevlerde ne var? Evet, gidelim. Atlantik Okyanusu'na gideceğiz. İşte bölümler kastıkça arkadaşlar başka okyanuslarda da gidebiliyoruz. O da e, ama tabii e, tabii yani e, köpek balığımıza dikkatli davranmamız lazım. Az önce rekoru kırdık. Bakalım ne kadar şimdi ne kadar rekor kıracağız. Bir daha bir el daha oynuyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir köpek balığımı şey yaptım. Uhu! Zıpladım, gördünüz mü? Balıkların yedikçe de e, puan kasıyoruz. Evet, şimdi şöyle gidersek. Acaba bir altı ha. Allah. Bakın şu balık mesela beni yemeye çalışıyor. Bak şuradaki balık beni yeme beni yemeye çalışıyor. Aa, çok yaklaştığımızda bizi öldürmeye çalışıyor. Abi ne var? Ha. Gel bakalım dostum. Beni takip etmeye mi çalışıyorsun? Allah!
Bakın şu deniz aralarından uzak durmamız gerekiyor. Ondan uzak durduğumuzda da Allah geliyor bir tane. Şu balık geliyor. Oğlum sen beni niye takip ediyorsun ya? Kır payı. Bir daha ye. He, iyice doydum he. Şimdi bunu al. E şimdi nereye gidiyoruz? Et ziyaret, ziyaret ediyor. Aha! Oo güzel. Sandığımızı açtık. Şimdi de şunu almamız lazım abi. Allah. Şuradaki balık beni sinir... Abi şu deniz araları niye, deniz araları çok sinirlerimi bozuyor ya. Neden geldiniz oğlum siz? Dur şimdi. Fosiller toplandı. Allah. Açlıktan ölüyorum diyor. Şu balığa dokunduk. Açlıktan ölüyoruz diyor. Allah yine sağlık kritik. Hah. Yedim. Tamam. Yalnız bir dakika yukarı çıkmam lazım abi. Çıtır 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 çıtır. Sizin yengeçle yiyorum valla. Yengeçle yemeye çalışıyorum. Evet çok güzel. Başka balık nerede var? Ha şurada var. Aha. Altın balık yakalasam çok iyi olacak ya. Altın balık. Biraz da insan yiyelim hadi. Oho. Çok güzel. Kuşlardan birini de yedim. Dur şimdi aşağıya doğru gidelim. Balıklar. Allah. Oho altın hücum. Süper. Altın hücum hemen kaptık. Altın hücum daha doğrusu. Ne altın hücum ya. Allah şu deniz ağlarına dikkat. Şurada da deniz ağları var. Oo, yüksek puana geçtik. Allah.
Hah. Abi başka balık yok mu? Yiyeyim. Heh. Başka Başka balık yok. Ha, bir dakika. Heh, tamam. Süper. Dur şimdi başka balık bulmamız lazım. Heh. Allah. Abi şu an hepsini yemişiz valla. Abi başka balık bulmam lazım hadi. Abi başka balık. Ha, şurada var. Hadi. On, on bir dakika dur. Heh, sonunda. Allah! Beni yemeye çalışıyor. Ba- başka balık bulamadık. Eyvah, öldük. Yine bir rekor kırdık ama. yedi bin beş yüz on iki aldık. altı yüz yetmiş iki e, e, altın aldık. Vay be, süper. E, şimdi geri dönelim. Ama oyun gerçekten çok keyifli arkadaşlar. İşte Hungry Shark'ı biz arkadaşlar Hungry Shark Revolution diye taradık mo-, te, e, mobilde. Dur şimdi şurada ne var? Ha. Çıkar. Satın aldık. Tamam. Aa, paramız yok, alamıyoruz. Dur şuradan. Paramız yok. Başka şuradan bakalım. Tamam. Şunu kuşatalım, tamam. Çok güzel. Ama e, arkadaşlar gerçekten oyunu ben e, çok beğendim Hungry Shark World'u. Zaten oyun mobil platformlarda ben oynuyordum. Ama PlayStation dört versiyonunda size gösterm-, göstermiş oldum arkadaşlar. Eğer daha fazla ilk bakışı daha fazla Hungry Shark World'un gelmesi isterseniz ilk bakış videosu izlemesi sağ olsun. İzleyin arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
PlayStation。